Hem Bosna'nın kültürünü tanısınlar, kendi ülkelerine gerçekten en yüksek seviyede sahip çıksınlar. Çünkü şehit kanlarıyla sulanmış bir coğrafya orası. Ve ataları onların bu ülkelerde, ülkede huzur içerisinde yaşaması için can vermiş, kan vermiş bir gerçek. Orası her zaman patlamaya hazır bir bomba ve çok dikkat edilmesi gerekiyor. Biz de bunun için özellikle Bosna Hersek'te varlığımızı hissettiriyoruz. Yani Türkiye burada var. Bir kötülük düşündüğünüz zaman Türkiye'yi de hesaba katmanız gerekiyor. yüz tane gazimize, yani savaşta gazi olmuş kardeşimize, dostumuza oradaki tekerlekli sandalye hediye etmek istiyoruz.
Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Efendim bugün çok özel bir konuğumuz var. Bir de konuşacağımız konu başlıkları çok önemli. E, vakit kaybetmeden hemen konumuzdan bahsetmek isterim. Türkiye e, Bosna Kardeşlik Federasyonu Başkanı Sayın Orhan Çakmak bugün program konuğumuz. Orhan Çakmak'ın hikayesi nasıl başladı? Bu, biraz buradan konuşalım, sonra konulara geçelim.
Bizim hikayemiz tabii çok enteresan bir hikaye. E, yetiştirme yurtlarından başladı yani. Biz sokakta köprü altında yatan bir çocuktuk yani. Hayat hikayemiz çok yüzeysel geçeyim. Öyle nasip oldu. Hamdolsun Allah bize bir imtihandan geçirdi. Ama işte o, bugün onun meyvelerini görüyoruz. Yani zorluklardan geçen insanlar başarıda, başarıda daha güçlü oluyor. Zorluklara karşı daha dirençli oluyorsun. Ee, uzun zamandır e, malum sahnedeyiz. Yani ben yaklaşık yirmi altı yirmi yedi yıldır e, konserler, programlar yapıyorum. on sekiz tane albümüm var. Daha çok e, geleneksel müziğimizle alakalı çalışmalar yapıyorum. Aynı zamanda uluslararası albümlerimiz var. Yani gönül coğrafyamız dediğimiz hem Türk dünyası, Türk dünyası ülkeleri ve Balkanlardan sanatçı kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla yaptığımız mesela Uluslararası Yunus Emre İlahileri albümümüz var. Ee, Uluslararası Posta Türküleri dediğimiz mesela bizim türkülerimizi Türkçe okuduğumuz bir albüm çalışmamız var. Benim Boşnakça bir albümüm var. Şehit annelerine gelirini bağışladım. Srebrenica şehit annelerine bağışladım. Kazakça şarkılar okudum. Kazak Türkçesiyle. O da Türkçe malum. Lehçelerimiz farklı. Bunun yanı sıra radyo televizyon programları yaptım çok uzun yıllar. Yani çok eskiden beri farklı televizyonlarda. doksan beşte başladı bizim maceramız yani bu sanat camiasında. İlk albümüm doksan beşte çıktı. Efendim doksan sekizden itibaren ulusal televizyonlarda, radyolarda programlar yaptım. Halen devam ediyoruz. Bu arada tabii uluslararası çalışmalarımız var. Bu, malum, malum bütün Balkanlarda ve özellikle lokal olarak da Bosna Hersek'te kültür sanat faaliyetleri yapıyoruz. Kendi ticari işlerimiz var Saraybosna merkezli yoğun olarak. Gençlerimizle ilgileniyoruz. Gazilerimizle, şehit ailelerimizle, yetim öksüz çocuklarla, malum benim kendi hayat hikayem oradan geldiği için yetim öksüz bir çocuk olarak onlara özel bir alakam var. Engelli kardeşlerimize ilgileniyoruz. Cumhurbaşkanlığı himayesinde etkinliklerimizi yapıyoruz. Sağ olsunlar oradaki gerçekten biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Bosna'yı çok seviyor. Ali İzzetbegoviç bizim Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaş- Cumhurbaşkanı Bosna'yı kendisine emanet ettiği için ayrı bir oraya gerçekten ilgisi ve sevgisi var.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
E, çok ciddi orada çalışmalar yapıyor devlet kurumlarımız. E, bu şekilde çalışmalarımız var. Yani futbol oynadık dört sene profesyonel. E, belediye başkan danışmanlıkları yaptım. Yani siyasi danışmanlıklar da yaptım. Efendim e, Bosna Hersek Saraybosna'da Uluslararası Saraybosna Üniversitesi var. Onun rektör danışmanlığı yaptım. Kültür koordinatörlüğü üç sene orada yaptım. Avusturya Viyana'da yine müzik okulu kurup orada müzik okulu başkanlığı yaptım. Yine ATİP kurumuna bağlı. Yani aklıma gelenler bunlar şu anda. Evet, evet Furkan.
Abi şimdi tabii ki Bosna Türkiye Kardeşlik Federasyonu Başkanlığı dedik.
Evet.
E, Orada bir başkanlık görevindesin.
Evet.
E, O durumdan bahsedebilir misin? Yani o e, Bosna Türkiye Kardeşlik Federasyonu tam olarak nasıl bir faaliyetleri var?
Neler yapıyor? Evet.
Bunlardan bir...
Öncelikle biz tabii orada bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Yani açık konuşalım. Bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Boşnak kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösteriyoruz. Gençlerimizle özel olarak ilgileniyoruz. Osmanlı Sanat Grubumuz var. Orada Türkçe, Boşnakça şarkılar, ilahiler, türküler söylüyor çocuklarımız. Ee, işte geliyorlar bize, belli bir yaş büyüyen gidiyor. İşte evlenenler oluyor, ayrılıyor. Sonra yeni yeni gençler geliyorlar, yeni çocuklar geliyorlar. Çocuk koromuz var ve folklor ekibi var. Bunların hepsi ayrı ayrı. Yaklaşık baktığımızda yetmiş seksen civarında sürekli bizde gençler olur. Yani yirmi otuzu folklor oynuyor. İşte on beşi hor dediğimiz, orada korolara hor deniyor. Koro da işte görev alıyorlar. Küçük çocuklarımız var. Onlardan kurulmuş bir küçük çocuklar koromuz var. Gençlerimize, çocuklarımızla orada kültür sanat faaliyetleri yapıyoruz. Bunun yanı sıra engelli kardeşlerimizin işte tekerlekli sandalye temininden, efendime söyleyeyim farklı alandaki, alanlardaki ihtiyaçlarına kadar bunların giderilmesi için hem kendi derneğimizin bütçesinden hem dışarıdan işte partnerler buna bularak çalışmalar yapıyoruz. Özellikle yetim öksüz çocuklarımızla alakalı çalışmalarımız var. Bu maddiyattan ziyade manevi çalışmalar. Yani onların yanında yer alıyoruz. Onlarla zaman geçiriyoruz. İşte hayat hikayemizi paylaşıyoruz. Yani işte bugün burada olabilirsiniz ama bakın işte bir abiniz olarak biz Allah'a hamdolsun bize Cenab-ı Allah iki tane devlet şeref madalyası var bende. Yani yaptığımız tabii Kazakistan ve Bosna Hersek devlet hizmet madalyalarımız var. E bu kadar e, sağ olasınız. elliden fazla ülkede ülke görmüşüz. otuz iki otuz üç ülkede e, etkinlikler yapmışız, konserler yapıyoruz. Hala devam ediyoruz bu çalışmalarımıza. Yani bu umutsuzluğa kapılmayın. Sizler de inşallah çok ileri noktalarda e, çok iyi hakim olabilirsiniz, savcı olursunuz, avukat olursunuz, doktor olursunuz, belediye başkanı olursunuz, cumhurbaşkanı olursunuz diye onlarla konuşmalar yapıyoruz. Ve gerçekten gözlerinin parladığını görüyorsunuz. Bunun yanı sıra aynı zamanda özellikle şehit ailelerimizle ilgileniyoruz. Onların çocuklarıyla, gazilerle ilgileniyoruz. Mesela yirmi Mart'ta biz Çanakkale şehitlerini anma programı yaptık Saraybosna'da. beş yüz savaş gazisi bizimle birlikte oldular. Orada ablalarımız var, kadın gaziler var. Yani savaşta ülkesini savunmuş. Yani mücahit kadınlar diyoruz ya, onlar var. Ablalarımızı davet ettik. on sekiz yaş altı mesela çocuk yaşta savaşmış, orada ülkesini savunmuş, inancını savunmuş insanlar, onları davet ettik.
Böyle ülkenin her yönüyle e, ilgilenmeye çalışıyoruz. Tabii ama özel olarak gençlerimizle. Yani hem Bosna'nın kültürünü tanısınlar, kendi ülkelerine gerçekten en yüksek seviyede sahip çıksınlar. Çünkü şehit kanlarıyla sulanmış bir coğrafya orası. Ve ataları onların bu ülkelerde, ülkede huzur içerisinde yaşaması için can vermiş, kan vermiş. Bunları onlarla paylaşıyoruz. İşte bu sosyal medyanın büyüttüğü çocuklar olmasınlar. Yani işte Batı'nın yönlendirdiği, tarif ettiği hayat biçimi değil de atalarının can verdiği hayat biçimiyle tanışsınlar, o hayat biçimi içerisinde olsunlar gibi böyle hayırlı çalışmalarımız var diyelim. Bunun yanı sıra kültür sanat faaliyetleri yapıyoruz. İşte değişik ülke, değişik şehirlerde, kantonlarda Türkçe, Boşnak, Bosna Türkiye Kardeşlik Günleri yapıyoruz. onuncusunu yaptık Mostar'da. İnşallah bayramda, Allah nasip ederse Ramazan bayramında on birincisini yapacağız. Yani binlerce insanın katıldığı etkinlikler. Yani mesela Mostar'da elli bin kişi civarında katılım oldu iki günde tabii. Çok yoğun.
Çok güzel bir rakam.
Hem Bosna'mızın hem Türkiye'mizin kültürünü yaşatıyoruz. Kardeşlik bağlarımızı güçlendiriyoruz. Böyle çalışmalarımız var.
Şimdi abi ben farklı bir e, konuya giriş yapacağım. Şimdi biliyorsun e, Rusya-Ukrayna arasında bir savaş var.
Evet. Evet.
E, merak edilen bir kısım. E, Bosna bu noktada nasıl bir faktördü? Yani nasıl bir konumda yer alıyor savaş durumunda? Bu konuda işin uzmanı olarak sana sormak istiyorum.
Vallahi estağfurullah. Tabii Çetnikler yani topyekün Sırpları kötüdür diyemeyiz. Yanlış olur yani. Ama orada da bizdeki nasıl terörist gruplar varsa işte Çetnik dediğimiz bir terörist gruplar var, ırkçı. Bunlar her zaman savaş istiyorlar ama tabii bu Rusya'nın Ukrayna'ya girmesinden sonra biraz daha bir şımarıklık oluştu. İşte biz de artık e, özgürlük istiyoruz falan. E, Özgürlük istiyorsunuz da kardeşim yani hangi özgürlüğü istiyorsunuz yani? Zaten kendi ülkeniz var Sırbistan. Şimdi Bosna küçücük bir ülke. Şimdi Bosna'nın içerisinde de ayrıca Sırp Cumhuriyetleri var. Yani sizin yönettiğiniz kantonlar var. Daha başka hangi özgürlüğü istiyorsunuz yani? Böyle bir şımarıklık, böyle bir maalesef e, savaştan mevzu ediyorlar, bahsediyorlar. Ama ben buradan e, açık net hani konuşmak gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun davet etti. Hem Cum- Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić. Yani orada yanlış bir açıklama, yanlış bir konuşma yok. Yani Sayın Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları hep yapıcı. Yani bir e, bu anlamda bir şeyini biz ben duymadım, görmedim ama Çetnik grupların Türk, Bosna Hersek'teki işte başkanı, yani onların Cumhurbaşkanı, işte onun tabii Dodik'in konuşmaları vardı. O işte bu ayrılıktan falan bahsediyordu. Cumhurbaşkanımız çağırdı, onunla da konuştu. Ondan sonra bir süt liman durumu oldu. Yani gerçekten e, burada tabii güçlü liderliğin etkisini görüyoruz. Yani bunu Bosna'da gördük yani. İşte savaştan falan bahsedenler sustu şimdi net olarak yani. Bir sakin durum söz konusu ama <clears throat> şu bir gerçek, orası her zaman patlamaya hazır bir bomba ve çok dikkat edilmesi gerekiyor. Biz de bunun için özellikle Bosna Hersek'te varlığımızı hissettiriyoruz. Yani Türkiye burada var. Şimdi Boşnaklara bir kötülük düşündüğünüz zaman Türkiye'yi de hesaba katmanız gerekiyor.
Orada biz de bunu konuşuyoruz tabii ki. Yani biz Boşnak kardeşlerimizi bırakacak halimiz yok. Kandan candan kardeşiz çünkü. beş yüz otuz sekiz yıl birlikte yaşamışız yani. Çok köklü bir tarihimiz var. Dinimiz bir, dilimiz bir, efendim kültürümüz bir, sevincimiz, hüznümüz bir, şehitlerimiz bir. Yani onları bırakma gibi bir şansımız yok. E Allah'a şükür Türkiye'de eski Türkiye değil. Güçlü bir ülkeyiz şu anda. Güçlü bir liderlik var. E, Buraların hepsine temas eden, her tarafa gerekli mesajları veren, her tarafa Türkiye'nin ağırlığını hissettiren bir liderlik var. Dolayısıyla Bosna'da insanlar gerçekten samimi olarak konuşuyorum, Cumhurbaşkanımızın gözünün içine bakıyorlar. Yani onu, bunu da söylemek lazım çünkü bu savaş çığırtkanlıkları durduysa bugün ve bir sakin durum söz konusuysa işte bu biraz önce söylediğim durumdan dolayı. Ama bu sükunet hiç kimseyi kandırmasın, aldatmasın. Her an her şey olabilir. Biz özellikle kardeş coğrafyalara ilgimizi sürekli tazeleyerek devam ettirmeliyiz yani. Ben de o yüzden ciddi bir zamanı Bosna Hersek'te geçiriyorum. Bu etkinliklerle de ya biz buradayız kardeşim yani. Hani biz halk tabiri, hani amiyane tabirle konuşsak hayırdır diyoruz yani. Hani biz buradayız. Türkiye burada. Bütün kurumlarıyla burada. Devlet burada yani. Ona göre hesabınızı, kitabınızı yapın. Savaşın kimseye bir faydası yok. Yani bu söylemler, bu çığırtkanlıkları bırakıp barıştan, kardeşlikten yana konuşmak lazım. Yani çünkü bugün dünyada görüyoruz Ukrayna'daki hali. Yani çocukların, kadınların halini görüyoruz. Yani hangi dinden olursa olsun masum hiçbir insan ölmesin kardeşim yani. Herkes yaşasın. Dünyada herkese yetecek kadar toprak da var, ekmek de var, su da var yani.
Şimdi e, Orhan abi, senin Ar-Ge projelerin üzerine konuşalım birazcık da. E, bizi yakında neler bekliyor? Orhan Çakmak e, neler yapacak yakın bir gelecekte? E, beklediği bir projeleri var mı? Burada haberler nokta com izleyicilerine paylaşmak ister mi?
İnşallah biraz önce genel yayın yönetmenim, yönetmenimizle konuştuk. Evet. Sağ olsunlar. Gerçekten çok değerli bir insan. Ben çok memnun oldum tanışmaktan. Haberler nokta com artık inşallah Bosna'da, Balkanlar'da bizim partnerimiz olacak. Birinci çalışmamız bu olsun diyelim. Bugün inşallah konuştuk. Yani biz tabii ki gençler üzerine çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Bu arada çok büyük güzel bir kültür merkezi kurmaya çalışıyoruz Bosna Hersek'te. Tamamen bizim federasyonumuzun, federasyonumuza ait. İşte efendim hem altında bir salon, etkinlikler yapacağımız lokal, işte beş yüz kişiye kadar etkinlikler yapacağımız. Üstünde de işte enstrüman kursları, hanımlar için hem Türkiye'deki hem Bosna'daki kültürün kültürle ilgili, efendim gelenekle ilgili çalışmaların yapıldığı. Yani böyle bir kültür sanat yuvası. Ben uzun yıllardır hep hedefimdi. Altyapısı tamam, sadece bina inşa etmemiz lazım. Onun için biraz desteğe ihtiyacımız var. Onu, onu da bugünlerde e, görüyoruz yani sağ olsun büyüklerimiz. Allah razı olsun yani devletimiz çok güçlü, devletimiz çok büyük gerçekten. TİKA'mız yanımızda yer alıyor. E, Yurtdışı Türkler Başkanlığımız olsun. Efendim Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız. Ben teşekkür etmek isterim buradan hem Fahrettin Altun Başkanımıza hem Serdar Çam Bakanımıza sayın sağ olsunlar.
Yani inşallah böyle bir çalışmamız var. Gençlerimizi kendi yuvamızda Bosna Türkiye e, Kardeşlik Kültür Merkezi'nde, Bosna Türkiye Kardeşlik Merkezi diyeceğiz biz oraya. E, kültür merkezinden ziyade orada ağırlayacağız. Bunun yanı sıra engellilerle ilgili tekerlekli sandalye çalışmamız var. Özellikle bu e, motorlu olanlardan, yani kullanımı kolay.
Evet.
Onlar biliyorsunuz biraz pahalı.
Hı hı.
yüz tane gazimize, yani savaşta gazi olmuş kardeşimize, dostumuza oradaki tekerlekli sandalye hediye etmek istiyoruz.
Çok güzel bir şey ya.
Belli bir seviyeye geldik, yani bir otuz kırkı bulduk.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş bunu söylüyoruz. Ben kendim, yani kendimden finanse ettiğim şeyler var ama gücüm yettiği kadar, sonuçta bir yere kadar. Onun dışında tabii ki destekçiler. Biz sadece aracıyız. Biz hani parayla bir alakamız yok. Yani para toplamıyoruz. Benim açımdan ben böyle arzu ediyorum. Yani parayla hiç biz değmiyoruz. Yani paraya dokunmuyoruz. Tekerlekli sandalye alıyorlar. Bize teslim ediyorlar. Biz onların dağıtımını, efendim ihtiyaç sahibi insanlara ulaştırılmasını yapıyoruz. Bu her konuda böyle yani. Herhangi bir para toplama durumumuz yok yani. Ben on iki yıldır buna hiç izin vermedim, istemedim. Çünkü kimsenin aklında şüphe olmasın. Yani herkes kendi malının, efendim hayrının nereye gittiğini görsün. Bu tür çalışmalar yapıyoruz. Ve tabii ki inşallah Bosna'mızın ticari anlamda da daha gelişmesi için iş adamlarımızı Bosna'ya yönlendiriyoruz. Biraz e, bürokrasi çok zor ama vazgeçmemeliyiz. Zaten vazgeçmemiz için yapılmış o bürokrasi. E, yılmamak gerekiyor. Bosna'da yatırım yapmak gerekiyor. Bosna'nın ekonomisine katkı sağlamak gerekiyor ve mutlaka Bosna'yı görmeyenlerin Bosna'ya gitmesi lazım. Yani Bosna Hersek'i görün mutlaka. Bu çok önemli. Orada çok fazla Türk sokaklarda gezmesi lazım. Bu manevi olarak önemli öncelikle. Bütün şehirlerinde görün, gezin. Varlığımızı hissettirmemiz lazım. Ve yeni bir albüm çalışmamız var. Geçen Yunus Emre İlahileri albümü çıkarttık ama şimdi Türkçe ve Boşnakça, yani Boşnaklar Türkçe söyleyecekler, biz Boşnakça söyleyeceğiz.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Tabii böyle bir albüm çalışması yapıyoruz.
<laughs> Evet.
İnşallah onun çalışmasını başlatacağız.
Merakla bekliyoruz diyelim.
Bayramda da Bosna Türkiye Kardeşlik Günleri'nin on birincisini yapacağız. Çocuklarımızı bütün kantonlarda çocuk oyun alanları, parkurları kuracağız. Ee, kendi parkurlarımızı kuracağız. Yetim, öksüz, ihtiyaç sahibi çocuklarımızın hepsini ücretsiz olarak eğlendireceğiz. Yani ikişer gün ikişer gün e, bu yaz bütün Balkanları inşallah Balkan Türk Kültür Günleri e, çalışmamız içerisinde dolaşacağız. Yani yoğun bir gündemimiz var. Televizyon programı, inşallah bir gezi programı yapacağım ben bütün Balkanları.
Çok güzel bir şey, proje.
Haberler koma inşallah yayınlarız yani.
Evet.
Neden olmasın yani.
<laughs> Kesinlikle.
Zaten genel yönetmenimiz öyle bir şey söylemişti sağ olsun.
Evet.
Bunu haberler koma yapmış oluruz inşallah.
İnşallah.
Bunlar yani zaten başka da bir vaktimiz kalmıyor.
Ne güzel, her şey böyle bir vesile oluyor.
<laughs> Bir de benim Melikşah var biliyorsun.
Güzel bir şekilde. Evet.
Ee, oğlum var iki yaşında.
Evet.
Yani e, Allah'a hamdolsun. Onun, tabii onunla da ilgilenmek istiyorum aynı zamanda. Hani bu pandemi Bu açıdan bizim için e, hayırlı oldu, öyle diyelim. Çünkü niye evdeydik? E, bizimle beraber büyüdü Melikşah. O yüzden de tabii ki çok e, mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Ona da zaman vereceğiz. Zaten başka da zaman kalmıyor Furkan yani. Bu kadar. <laughs>
Abi yavaş yavaş programımızın sonuna doğru yaklaştık. E, tabii ki e, senin çok güzel böyle internette e, gördüğüm birçok konserlerinde seslendirmen olsun, çıkarmış olduğun albümler olsun.
Evet.
E, bayağı böyle güzel söylüyorsun. Bu hem Boşnakça hem Türkçe olmak üzere.
Evet.
E, bu anlamda ben çok beğendim. Bunu buradan söyleyeyim. E, tabii ki bir de e, izleyicilerimiz de e, sunmak isterim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
E, duysunlar isterim.
Evet.
E, sana şöyle söylemek isterim abi. Yani bir istek parça rica etsek haberler nokta com izleyicileri için. E, burada e, gönlünden kopan bir parçayı seslendirebilir misin?
Tabii Boşnakça Sevdalinka okuyalım o zaman. Nasıl olsa Türkçe çok çok <clears throat> okuyoruz. Boşnakça Sevdalinka sevda şarkıları demek. Bizim sanat müziği gibi.
Evet.
Onlar da bizim İstanbul'u İstanbul'u anlatan bir eser var. İstanbul'un Bosforu diye.
Öyle mi?
Tabii e, güzel bir eser. E, Boşnakçasını söyleyeyim. İsterseniz bir, bir iki satır söyleyeyim. Siz e, ne kadar uygun görürseniz e, o şekilde olsun.
Nasıl? Estağfurullah abi.
Peki.
Buyurun siz.
Sesim tabii hiç uyumadım. Dün gece ikiye kadar çekim yaptık. Ufak tefek arıza olabilir, kusura bakmasınlar.
Estağfurullah, olur mu hiç?
İstanbul'una Bosforu bolan paşa leji, duşa muyena izmaku sırnoy zemli teji, molitva je nije mu siveta, dok mu jezin si minareta, uči na sav glas. La ilahe illallah, selam aleyküm. La ilahe illallah, selam aleyküm. Kad te vjerne sluge moje, služli moj harem, neka svaki od vas uzme jednu ženu barem. Iz oka mu suza kanu, pana mimber mrtva panu, ljubav pašina. La ilahe illallah, selam aleyküm. Sağ olun, teşekkür ederim.
Aleyküm selam.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Evet abi.
Evet.
Ağzına sağlık. Çok da güzel e, yorumladın. E, gerçekten çok beğendim, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Yani bu kadar çok fazla ilgi gören, Türkiye'de en çok, en yüksek efendim e, tiraja sahip olan diyelim haberler nokta com'da olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. E, bütün takipçilerinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İnşallah e, Allah devletimizi korusun, bayrağımız dalgalansın, kardeşliğimiz, birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. E, her şey gönlünüzce olsun demek istiyorum. İnşallah Allah Bosna'mızı da korusun. Hep Bosna var olsun. E, sizlere de özellikle sana e, şahsına teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün e, Bosna Türkiye Kardeşlik Federasyonu Başkanı sevgili Orhan Çakmak abimiz bugün program konuğumuzdu. Bir başka yayında tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.